Bir ayet, bir tefsir. Allah komşularla yardımlaşmayı emreder. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeye ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya, elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Nisa suresi otuz altıncı ayet. İnsan yaratılışı ve ihtiyaçları gereği toplum halinde yaşamaya mecburdur. Bir başka ifadeyle insan toplumsal bir varlıktır. Hiçbir şeye ihtiyacı olmayan tek varlık ise sadece Allah'tır. Şüphesiz bir toplumda herkesin aynı düzeyde olması düşünülemez. İnsanlar pek çok açıdan farklı statüde bulunurlar. Maddi açıdan imkanı olanlara zekat, fitre, sadaka ve benzeri ibadetlerin emredilmesiyle aslında toplumda fakir zengin arası sevginin temin amaçlanmaktadır. Çünkü imtihan olarak nitelendirilen dünya hayatında hemen her an sıkıntı ve problemlerle karşı karşıya kalınabilmekte, kimse tek başına bunun üstesinden gelememektedir.
Hoca Ahmet Yesevi, Türklerin manevi hayatına asırlarca hükmeden ilk Türk mutasavvıftı o. Arslan Baba'dan aldığı emaneti, Türkçe yazdığı hikmetleriyle dilimizin gelişmesi ve zenginleşmesine katkı sağlayarak insanlara damla damla özümseten bir gönül eri. Türk dilini vahyin gücüyle tezyin ederek semavileştiren ve ana dilini bir mana dili, aşk ve irfan dili haline getiren bir öncü şair. Kendi devrindeki gayri sünni akım ve yollara karşı Kur'an ve sünnet bayrağını açan, güzel ahlak, aşk ve barış dini olan İslam'ı her türlü sapkın düşüncelerden arınmış olarak tertemiz ilkeleriyle ele alıp dört kapı, kırk makam prensipleriyle çevresindeki yerli halka anlayabilecekleri şekilde anlatan ve böylece Orta Asya'nın bozkırlarında Türklerin dalga dalga Müslüman olmasını sağlayan mürşid. İlmi ve yüreğinin zenginliği yanında hayatı boyunca başkalarına yük olmamayı ve kendi el emeğiyle kaşık yontarak rızkını kazanmayı ilke edinmiş mütevazı bir şahsiyet. Velhasıl Rabbinin yoluna hikmetle, güzel öğütle çağır ayet-i kerimesi gereğince yaşayan hikmet sahibi bir alimdir o.